Heh. Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sucuk nasıl pişirilir onu öğretiyoruz. Gelin hemen bakalım. Arkadaşlar, ilk önce bir tane tava alıyoruz. Ben bunu alıyorum. Tavamızı gösterelim. Sucuk tavası. Bunu buraya koyduk gördüğünüz gibi. Şimdi sucuğumuzu alıyoruz. Arkadaşlar, ben şöyle bir açı yapacağım size. Ben geliyorum alıp. Sucuğumuz burada. Sucuğu soyuyoruz şimdi. Kedicik git ya. Asıl arkadaşlar. Oğlum kedi. Arkadaşlar, kedi yapıyor bunları. Arkadaşlar, ben burada videoyu durdururum, bu çok uzun sürer. Arkadaşlar, sucuğu işte kabuğunu soyduk. Sucuk bu şekilde. Şimdi telefonu alıyorum. Oğlum kedi bir git ya. Kedinin kuyruğuna takıldı arkadaşlar. İşte telefonu bir şarjdan çekeyim. Şu şeyi de şuraya koyalım. Bak kedi. Sucuğuma göz dikti. Şimdi arkadaşlar ellice yağ sucuk pişirme tavamıza yağ koyuyoruz. Ama ilk önce sucuğu doğramamız lazım. Sucuğu doğramadan sucuk pişiremezsin. Oğlum evde bıçak yok lan, şanssızlığıma geldi. Bir dakika geliyorum ben. İşte buradayım, bıçağımız burada. Arkadaşlar, size tam görünmüyor. Şu şekilde görünüyor mu? Maalesef size gösteremiyorum. Arkadaşlar altı kadar gelmiyor telefon. Size parçalarını gösteririm ama. Keşke gösterebilseydim. Ben burayı da geçiyorum arkadaşlar. İşte şu anda parçaları gösteriyorum size. Neyse, koyduktan sonra gösteririm. Şimdi bakın ocağı açıyorum. Hocam hangisi? Bir dakika hocam. Biz yağ koymadık ya. Arkadaşlar, yağımızı koymayı unutmayın sakın. Yağsız sucuk sucuk değildir. Çünkü pişmez.
Yağdan çok az koymamız lazım arkadaşlar. Yoksa yağlı yağlı yerseniz hasta olursunuz. Ufacık ufacık. Tamam. Çok az koydum arkadaşlar. Şu kadar. Şimdi onu bir tane çatal yardımıyla her yere yayacağız. Çok güzel tarıyor ya. Abi ben kaşık alayım. Şimdi sucukları koyuyoruz. Bu tam kesilmemiş ya. Onu. Neyse koyarız. Hadi koy işte. Erkek işi işte arkadaşlar. Biz bu kadar kesebiliyoruz ancak. Şimdi açıyorum ocağı. Ocağı açtım. Ocağı birazcık kısalım. Arkadaşlar Aysma da geldi.
Ben de böyle yaptım. Ay kedi varmış, size bu çarptı. Özür dilerim.
Arkadaşlar ben buraları çok hızlı geçmem lazım. Yani bitmiyor neredeyse. Arkadaşlar sucuğumuz pişti. Şöyle ayrıntılı bir şekilde şöyle ayıklayarak göstereyim. Şimdi biz bu sucuğu yiyeceğiz. Birazcık az oldu. Ama yine de olsun. Bizim yapabildiğimiz bu kadar. Ocağı hemen kapattım. Arkadaşlar götürüyoruz şimdi. Götürüyorum.
Hocam diyorsun. Gün geçmedi bir sürü olay oluyor. Konu komşu herkes rahatsız.
Şuraya koydum.
Bir de üstüne üstelik nikahsız yaşadığını öğrendik.
Şimdi bunun birazcık soğumasını bekliyoruz.
Çocukların gönlü kırılır.
Evet.
Söyle bakayım sen bana, ben gidip bir konuşayım.
Öyle konuşmakla ayıp örtülmüyor kızım.
Bak anne. Anne.
Çocuklu bir kadının evine girip çıkan kim diye sormak ayıp değil.
Arkadaşlar şimdi
Ama bizim yeniden aile olmamız ayıp öyle mi?
telefonu şuraya koyayım.
Ya kızım, kıyarsın imanı ya. Olur biter.
Oğlum ben kötü çıkıyorum ya.
Niye uzattın bu kadar?
Hayır,
Şöyle olmuyor mu? Şu.
Ben Nilüfer Bey'le de mi komşu oldum?
Oğlum.
Tabii demeyiz biz. Hulusi amca sen sorgu veliymişsin. Hayırdır?
Arkadaşlar
Günahın, sevabını, zaptını sen mi tutuyorsun?
ben kamerayı ayarlayıp geliyorum.
Kızım sen beni yanlış anladın.
Sizin çocuklarınız sizin borcunuzda sarılabilir ama benimkiler sarılamaz bakıyorum, öyle mi?
Oğlum videoyu durdurmamışım.
Nikahımız yok diye aile sayılmıyor mu?
Neyse.
Ya laf olur. Çocuklarım üzülür diye söylüyorum.
Üzülmezler. Kimse üzemez benim çocuklarımı. Gördün geçen gün hizmet çalışanın ne yaptığını. Sen hiç merak etme. Ayrıca kiraya sığınmadım. Bir yıllık kiranı senin eline saydım. Tamam mı?
He. Bundan sebep rahat yaşarım diyorsun yani.
Arkadaşlar şurada görünen şey yağı.
Hulusi amca yaşımdan sana kelimeler alt ediyorum.
İsterseniz göstereyim size. Akıyor böyle akışkan bir şekilde.
Hadi bari kendini de bir kefeni teslim gözünü seveyim. Hadi, hadi hadi.
Ya bak kızım.
Arkadaşlar yiyorum.
Geldim kapına, kızım saydım, uyardım seni. Ama sen laf anlıyorsan belli. Sen beni bir başınıza gördün kimse sanıyor.
Sıcak.
Bütün mahalle kısmet vardır.
Çok güzel yapmışım.
Bir sözümle ortalık ayağa kalkar. Ne olduğunu şaşırırsınız. Ayağınızı denk alın bundan sonra.
Ha.
Arkadaşlar gerçekten sıcak bu arada.
Aklını kessin, canını yaksın. Senin mi Hüseyin'le her neyse bütün mahalleyi başına yıkarım. Tamam mı?
Neyse bir videonun daha sonuna geldik.
Hadi amca hadi ne olur. Hadi ne olur benim başım belaya
Beğendiyseniz alttan like atıp abone olup bir de bildirim yapmayı unutmayın.
Tamam görüşeceğiz sonra seninle.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.